Hamur açmadan gözleme tarifim var. Hemen hamurundan bahsedeceğim. Videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. O kadar çabuk pişiyor ve o kadar lezzetli ki hiç hamur açma işiniz yok. Hemen anlatayım. Bir tatlı kaşığı tereyağıyla tavamızı yağlayalım. Yani ısıtalım. Çok ısınması, iyi ısınması çok önemli. Hamurumuz içinse içerisinde kabartma tozu ya da maya yok. iki su bardağı su var, bir buçuk su bardağı un var. Bir çay kaşığı da tuz. Krepten biraz daha katı bir hamuru var. Eğer hamuru tavaya döktükten sonra bu şekilde şekil verirseniz, yani fırça yardımıyla hamuru böyle yaparsanız içinin pişmeme durumu olmuyor. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Şipşak tariflere bayılıyorum. Bakın, pişirirken ne yapacağız? Arkasını çevirdik ya, tereyağı süre süre pişireceğiz. Çok çok lezzetli, çok çok pratik. Deneyenlerin memnun kalacağından o kadar eminim ki dilerseniz peynirli yapabilirsiniz. Ben üzerine en son peynir koydum. Çok güzel oldu. Krep değil. Hayır, krep değil. Bence biraz gözlemeye benziyor. Şu katlı ekmek şeklinde açılana çok benziyor. Ama bunun özelliği ne yapıyoruz? Oklavayla falan uğraşma işimiz yok. Tereyağı süre süre pişirirseniz istediğiniz renge ulaşırsınız. Hepinize afiyet olsun. Kanalımda Antep yemekleri, farklı lezzetler var. Hepsini deneyebilirsiniz. Memnun kalacağınızdan o kadar eminim ki. Sizin de özellikle sevdiğiniz bir tarif varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bakın bu son hali. <laughs> Ya böyle bir şey yok. Çocuklarınız okuldan geldiğinde hemen hazırlayın. Yani bekletme yok. Mayasız, zaten mayasız gözleme daha güzel olduğu için olay oldu. İlk yapış halimi de koyuyorum. Hamuru nasıl yaptığımı görmenizi istediğim için burada kullandığım suya, tuza bakabilirsiniz. Biraz da sıvı yağ var hamurunda ve un var. Ama dediğim gibi krepten kesinlikle bir tık daha kalın. Yani krepten biraz daha unu fazla olan bir hamuru var. Karıştırıyoruz. Karıştırma işlemini yine de iyi yapalım. Unlar içinde topak topak gözükmesin. Şimdi size kıvamı tam olarak göstereceğim. Bakın kıvam bu şekilde olacak. Kepçe yardımıyla da size kıvamı göstermek istiyorum. Bakın krepten gerçekten katı. Çok lezzetli bir tarif. Pratik bir kere şipşak. Evet, kıvam böyle. Yani çok satensi bir kıvamı var. Son hali resmini de gösteriyorum ve bitiriyoruz. Hepinize iyi günler.